Evet sevgili arkadaşlar, yazılıdan 100 alacağınız çalışmayla beraberiz. Hemen sorulara geçeceğiz. Ve sorularda çok çok basit temel işlemleri nasıl yapacağınızı birlikte konuşacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın birinci soruya geçiyorum ama basit düzeyde ve hiçbir şekilde kendinizi kasmanıza gerek yok. Sadece dikkatli dinleyin. Ne yapmanız gerektiğini zaten çok özet bir konu anlatımı gibi de olacak. Şimdi birinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi 80 sayısını vermiş ve demiş ki asal çarpan algoritması kullanarak asal çarpanlarını ayırın. Ondan sonra keyfinize bakın abicim. Taban asal sayı olan üslü ifadelerin çarpımı biçimde yazın demiş. Şimdi arkadaşlar nasıl ayırıyorduk? Şimdi ben buraya mesela 80 sayısını yazıyorum. Şimdi bu 80 sayısını arkadaşlar asal çarpanlarını ayırırken renk diye bölüyordum. 2'ye böldüğümde arkadaşlar ne çıkıyor? 40 çıkıyor değil mi? Yine 2'ye bölüyorum arkadaşlar ne çıkıyor? 20 çıkıyor değil mi? Yine 2'ye bölüyorum ne çıkıyor arkadaşlar? 10 çıkıyor. Yine 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Bölünüyor mu diye kontrol edeceğim tabii ki. Ondan sonra 5 çıkıyor. 5'i de 5'e bölüyorum. 1 çıkıyor. Şimdi geldim. Burada kaç tane 2 çarpanı var? Bak 1, 2, 3, 4. O zaman ben bunu şöyle yazar mıyım arkadaşlar? Algoritmasına uygun olarak 2 üzeri 4 çarpı, bakın arkadaşlar aşağıda bir de 5'im var benim. Çarpı 5 şeklinde yazarım. Demek ki yazacağım şey bu kadar basit. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra hemen olayı bitireceğiz. Başka da bir şey yok. Şimdi geçelim arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. İkinci soru içerisinde de zaten yine çok daha basit bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Evet arkadaşlar, mesela şimdi ikinci soru içerisinde ne var? Soruya dikkat edelim arkadaşlar. Diyor ki bir bakkaldaki 40 litre zeytinyağıyla 50 litre sıvı yağ birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki şişelere doldurulacakmış. Buna göre diyor ki şişeler en fazla kaç litre olmalıdır? Şimdi bakın arkadaşlar. Büyükten bakın büyük olan bir ifadeden küçük olan bir ifadeye gidiyor isem bakın burada neyi kullanmam gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki EBOB kullanmam gerekiyor değil mi? Bakın büyükten küçüğe gideceğim. Yani bir bölme yapmam gerekiyor. Dolayısıyla burada bir EBOB kullanıyorum. Peki geliyorum arkadaşlar. Burada EBOB'u nasıl kullanacağım?
Çok basit arkadaşlar. 40 ve 50'yi yine yan yana yazacağım. Bakın arkadaşlar. 40 ve 50'yi yan yana yazacağım. Diyeceğim ki ben bunun EBOB'unu bir bulayım. Değil mi? EBOB'unu bir bulayım. 2'ye bölüyorsunuz arkadaşlar. Ne kalıyor? 25. Burada ne kalıyor? 20. İkisi de 2'ye bölünüyor mu? Hayır. Bakın ikisi de 2'ye bölündü biraz önce ve ben buraya bir hemen işaret koyuyorum. Peki ikisi de 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 3'e bölünüyor mu? Hayır. İkisi de 5'e bölünüyor mu? Evet. O zaman direkt 5'e gidiyorum arkadaşlar. 25'i 5'e bölüyorum. Burada ne kalıyor arkadaşlar? 5. 20'yi 5'e bölüyorum. Burada ne kalıyor? 4. Bakın hiç uğraşmıyorum. Ondan sonra diyorum ki ben bunun sevgili arkadaşlar EBOB'u eşittir diyorum. 2 çarpı 5 bu da eşittir 10 imiş. Bakın bunu dedikten sonra demek ki arkadaşlar şişeler en fazla, şöyle yazalım. Şişeler en fazla ne olmalıymış arkadaşlar? 10 litre olmalı imiş. Değil mi? Bakın birincisi bu. Peki diyor ki en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? Aslında biz hani bu soruyu yaparken aslında sorunun cevabını da bulduk. Yani mesela bakın 4 ve 5 dikkat edin. Yani ikisini bulduktan sonra en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar geleceğim. Çok basit bir şey yapacağım. Burada da yine aynı şekilde hiç ifadeyi bozmadan gidiyorum arkadaşlar. Diyeceğim ki 40 litrelik, bakın şurada zaten yazmışım. 40 litrelik, şöyle yazalım arkadaşlar. <clears throat> Zeytinyağı için bakın 10 litrelik şişe kullanıyordum. O zaman 40 litrelik zeytinyağı için şöyle diyorum. 40 bölü 10 eşittir 4 tane şişeye ihtiyacım var benim, değil mi? Bu kadar. Tamam. Geldim. 50 litrelik zeytinyağı içinde aynı şekilde 50 bölü 10 bu da eşittir 5 tane şişeye ihtiyacım var. O zaman ne oldu arkadaşlar? Yani sonucu da buldum mu? Evet buldum. Demek ki en az kaç şişeye ihtiyacım varmış arkadaşlar? 4 artı 5 eşittir 9 tane şişeye ihtiyacım varmış. Bakın bu şekilde yazıyorum ve olayı bitiriyorum. Evet arkadaşlar 3. soruda. Şimdi 3. soruda da x ve y sayılarının ondalık gösterimlerini onun tam sayı kuvvetleri kullanarak vermiş. Bana diyor ki x artı y nedir? Bakın. Şimdi ilk önce gideceğim x'in ne demek olduğunu hemen bulacağım. Ondan sonra da arkadaşlar hemen ona göre de işlemlerimi yapacağım. Şimdi bakın.
Birincisinde yani x ile ilgili olarak işlemi yaparken ne yapıyorum arkadaşlar? İlk önce şurayı hemen bir yazıyorum. Şimdi burada bilinmeyenlere bir bakalım. 10 üssü 2 nedir arkadaşlar? 100'dür değil mi? 10 üssü 0 nedir arkadaşlar? 0. kuvvet olduğu için 1'dir. Unutmayalım. Peki 10 üssü eksi 2 nedir arkadaşlar? 10 üssü eksi 2 de istersem şöyle yazarım. 2 bölü 100 diye yazarım değil mi? 2 özür diliyorum. Bir dakika, burada bir şey oldu yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi üçüncü soruda ne var? X ve Y sayılarının ondalık gösterimlerinin onun tam sayı kuvvetleri kullanarak çözümlenmiş halini vermiş. Diyor ki bana arkadaşlar, X artı Y'nin sonucunu diyor bana hesaplar mısın? X artı Y'nin sonucunu diyor bize hesaplar mısın? Tabii ki hesaplarız arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Şimdi bakın. Burada bilmemiz gereken şey ne? Mesela arkadaşlar geliyorum ben 3 çarpı 10 üssü 2 değil mi? Şöyle yazalım. 3 çarpı 10 üssü 2 demiş. Peki bu neye eşittir arkadaşlar? 3 çarpı 10 üssü 2 neydi? 100'dü değil mi? Bu da eşittir 300 müdür? Evet. Pat diye hemen 300'ümü yazıyorum. Sonra geliyorum arkadaşlar. Bakın orada bir 10 üssü 0 görüyorsunuz. 1 çarpı 10 üssü 0. Şimdi 10 üssü 0 ne olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zaten 1'di. O zaman bu da 1 çarpı 1'dir. Bu da eşittir 1'dir. Yukarıyı yazıyorum. Yani x sayısını yazmaya devam ediyorum. Arkadaşlar 4 çarpı bakın yazıyorum 10 üssü eksi 2. Şimdi arkadaşlar burada da ne yapacağım? 4 çarpı 4 çarpı 10 üssü eksi 2'yi nasıl yazarım arkadaşlar? 0,01 diye yazar mıyım? Yazarım değil mi? Çünkü zaten 10 üssü eksi 2, 2 oradaki eksi 2 olduğu için arkadaşlar biz onu ne yapacağız? 1 bölü 100 şeklinde de yazabileceğiz. Bu da eşittir. Peki arkadaşlar 4 çarpı 0,01 de bize neyi verecek? Totalde 0,04'ü verecek. Tamam o zaman ben burayı toplarsam. Bakın arkadaşlar bu neydi? X sayısıydı. Dolayısıyla ben de bu x sayısını toplarsam ne olacak arkadaşlar? Tabii ki şöyle bir şeyle karşı karşıya kalacağım. 300 arkadaşlar artı 1 artı yazmaya devam ediyorum arkadaşlar. 0,04 bu da eşittir sevgili arkadaşlar. 301 yazalım. Virgül 301,04 olacak. Dikkat. Bakın 301,04 olacak. Peki. Şimdi bunu yazdıktan sonra gidiyorum arkadaşlar. Şimdi neye? Şimdi de arkadaşlar burayı hemen aslında şöyle de yapalım ki diğer kısmı silmiş olalım. Şimdi bu neydi arkadaşlar? X sayısıydı değil mi? Şimdi ben o zaman şöyle diyorum, yani ilk önce işlemler karışmasın diye x eşittir diyorum. 301,04. Bunu yazdıktan sonra tabii ki işlemleri şurada sileceğim ve tekrardan y'ye geleceğim arkadaşlar. Şimdi y'yi de görelim ki aradaki ilişkiyi çok daha net bir şekilde fark edebilelim. Şimdi geldim y sayısına. Şimdi sevgili arkadaşlar y sayısına şurada yazıyorum. Eşittir diyorum. Bakın. Birincisi 2 çarpı 10 üssü 1 nedir? 2 çarpı 10 üssü 1. Bu da eşittir arkadaşlar. Neyi ifade eder? 2 çarpı 10'dan 20'yi ifade eder mi? Evet, bunu zaten biliyorsunuz. 3 çarpı 10 üssü eksi 1 sayısına gidiyorum. Bu da benim için neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bakın 10 üssü eksi 1 sayısından bahsediyoruz. Bu da tabii ki arkadaşlar 10 üssü eksi 1 neydi? 0.1'di. Dolayısıyla ben de buraya 3 çarpı 0.1 yazacağım. Bu da eşittir nedir arkadaşlar? Tabii ki bakın 3 çarpı 0.1 diyorum. Çok ama çok dikkat ediyorsunuz. Bu da ne olacak arkadaşlar? Çarpım durumunda 0.3 olacak. Yani burada arkadaşlar özellikle de düşmeyin aman ha. Sonra geliyorum 5 çarpı burası neymiş arkadaşlar? 5 çarpı 10 üssü eksi 3. Peki bu neye eşit arkadaşlar? Bu da bakın 10 üssü eksi 3 neydi? 0.001'di. Dolayısıyla bunu da ben 5 çarpı 0.001 olarak yazıyorum ve diyorum ki eşittir. Bu da 0.005. Bunları topluyoruz arkadaşlar beraber. Bakın 20 zaten burada görünüyor. 0.3 var. Bir de 0.005 sayım var. Ben de bunu toplarsam arkadaşlar ne olacak? Hemen yazalım. Bakın şöyle olacak. 20 artı 0.3 artı 0.05 olacak değil mi? Bu da eşittir arkadaşlar. Tabii ki 20 nokta, bakın 20 virgül 305 diyeceğim. Ben buradaki sayıya. Bu da eşittir neymiş? Y sayısını veriyormuş. Peki Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar geriye ne kaldı artık? Şimdi y sayısını da artık biliyorum ve artık yapacağım tek şey burada sevgili arkadaşlar. Buraları siliyorum ki x ve y'yi toplayabileyim diye. Evet, geldim. Şimdi x ve y'yi sevgili arkadaşlar topluyorum. Bakın birinci sayım neydi? Hemen yazalım arkadaşlar. 301.040'tı değil mi? 301,04 ama ben yanına bir tane daha 0 koyabilir miyim? Evet, koyabilirim. Hiçbir problem yaşamam. Çünkü sayı değeri zaten aynı. Diğerine geliyorum arkadaşlar. 20,305. Bakın 20,305. Bunları bana diyor ki toplar mısın? Tabii ki toplarım. Bu 5'i buraya getirdim. Burada 4'üm var. Burada da 3'üm var. Geldim, devam ediyorum. Burası da arkadaşlar 1. Burada 2'm var. Burada da 3'üm var. Demek ki sevgili arkadaşlar ne olacak? Burada 321,345 sonucu çıkacakmış. Hemen şuraya yazalım. 321,345 sonuç diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bununla geçtik. Evet, dördüncü soruya doğru geldik arkadaşlar. Dördüncü soruda şimdi diyor ki bize yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki tahtanın kısa kenar uzunluğunu vermiş, uzun kenar uzunluğunu vermiş. Buna göre diyor alanı santimetre kare cinsinden bilimsel gösterimle ifade eder misin diyor. Bakın bilimsel gösterim. Yani bilimsel gösterim hatırlıyor muyuz? 1 ve 10 arasında olması gerektiğini hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? O zaman bizim için hiçbir problem yok demektir. Soruyu çözerken. Şimdi bakın. Peki alanı hesaplarken ne yapmam gerekiyordu arkadaşlar? Alan hesabında ilk önce ben bunu bir tek tek yazayım değil mi arkadaşlar? Yani kısa kenar ve uzun kenarı çarpmadan önce, çünkü alan hesabında bunu yapmanız gerekiyordu. Ben de burada direkt olarak arkadaşlar ne yapıyorum? İlk önce bunu güzelce yazıyorum. Bakın. Şimdi alan ve bilimsel gösterim arasındaki ilişkiyi hesap edeceğiz. Yani aslında çok çok kolay. Geldim buraya yazıyorum arkadaşlar. Burada neyi görüyorum ben? 0.18 çarpı, bakın 0.18 çarpı 10 üssü 3'üm duruyor. Bu neydi? Kısa kenardı. Şimdi bunu kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde yazacağım için, yani bu bir alan formülü olduğu için alan eşittir 0.18 çarpı 10 üssü 3 çarpı diyorum 0.06 çarpı 10 üssü 4'ümü yazıyorum. Çünkü alanın formülü zaten bu. Şimdi geldim arkadaşlar.
Bakın alanın formülünü bildiğime göre buradaki durumu sana daha iyi anlatabilmek için bak şöyle yazıyorum ben. 0.18, 0.18 ve 0.06 ile ilişkilendirmek açısından. Peki nedir arkadaşlar bu da? 0.18 ve 0.06'yı diyor çarp. Bak 0.18 ve 0.06'yı çarp. Çarptığımızda burası arkadaşlar bakın şöyle diyeceğiz. 0.0108 haline dönüşecek. Yani 18'i 6'yı şurada çarparsan ama 0.18 ve 0.06'yı çarparsan bu sonucu görmüş olacaksın. Çarpı bakın 10 üssü 3 ve 10 üssü 4'ü de kendi aralarında çarparsam burası da 10 üssü 3 artı 4 haline dönüşür mü? Dönüşür. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Alana geldiğim zaman diyeceğim ki çok basit bir şekilde 0.0108 çarpı 10 üssü 7'dir diyeceğim, değil mi? Bu da eşittir 0.0108 çarpı 10 üssü 7. Ancak bilimsel gösterim olabilmesi için, bakın bilimsel gösterim olabilmesi için ne gerekiyordu? 1 ve 10 arasında olması gerekiyordu. O zaman ben de diyorum ki arkadaşlar bunu bir şekline nasıl döndürebilirim? Bakın bir şekline. Şöyle düşünüyorduk değil mi arkadaşlar? Bakın diyorduk ki ben buradaki virgülü şöyle kaydırdığımda buradan bakın 10 üssü 7 10 üssü 6'ya dönüyordu. Bir virgül kaydırdığım zaman 10 üssü 6 10 üssü 5'e dönüyordu. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? Diyorum ki sevgili arkadaşlar 1.08 08 çarpı 10 üssü 5 diyorum değil mi? Demek ki 1 ve 10 üzerinde göstermem gerekirse buna dikkat edeceğim sevgili arkadaşım. Tamam mı? Bu da bizim için kritik bir nokta idi. Şimdi geldim başka bir soruya sevgili arkadaşım. Alanı 121 santimetre kare. Bakın alanı 121 santimetre kare olan kare görünümlü bahçenin çevresini soruyor. Şimdi alan dediğim zaman sevgili arkadaşlar şöyle bir mesela kare şeklinde bir bahçe olsun arkadaşlar. Burada bahçe. Şimdi karede burası x ise burası da x miydi? O zaman sevgili arkadaşlar x çarpı x eşittir 121 ise yani x kare eşittir 121 ise 121 ne ile neyin çarpımıydı sevgili arkadaşlar? Hatırlıyor muyuz?
11 ile 11'in çarpımı olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. O zaman x eşittir buradan 11 çıkacak. Çevre eşittir. Arkadaşlar şöyle yazalım. Çevre eşittir 4 çarpı x. Çünkü burada 1x, 1x, burası da x, burası da x'ti. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Hemen geliyorum ve diyorum ki çevre eşittir. Bakın x yerine 11'i koyuyorum. 11 çarpı 4. Bu da eşittir 44 çıkacak. Bitti. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Evet. Şimdi diğer soruya geçelim arkadaşlar. Mesela burada da yine çok güzel bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Evet, soruya bakalım. Soruda demiş ki arkadaşlar, bakın hatta şöyle çizelim. Bir dakika. Kısa kenar uzunluğunu vermiş bana bak. Kısa kenar uzunluğu 3 üssü 3 santimetre. Uzun kenar uzunluğu da arkadaşlar 9'un ikinci kuvveti şeklinde yazmış. Sonra diyor ki bunu diyor eş dikdörtgensel bölgelere ayırmış. Bakın eş. Peki kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane eş dikdörtgensel bölge ayırmış. Buna göre diyor eş dikdörtgensel bölgelerden birinin alanının santimetre kare cinsinden eş değerini bulunuz. Yani aslında soru sana ne yapman gerektiğini veriyor. Şimdi ben de diyorum ki 3 üssü 3. Peki. Şimdi 3 üssü 3 ve gideceğim sevgili arkadaşlar, ne yapacağım? 9 üssü 2 var değil mi bir de? Yani bunun total alanını bulsam acaba ilk önce total alanını bulsam sonrasında işlemi çok daha rahat bir şekilde yapabilir miyim? Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Alan hemen yazalım buradan sevgili arkadaşlar. Bunun total alanı eşittir 3'ün 3. kuvveti çarpı 9'un ikinci kuvveti. Yani sen burada 9'un ikinci kuvvetinin de zaten 3'ün ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti olduğunu da zaten biliyorsun. Bu da eşittir 3 üssü 3 çarpı 3 üssü 4'ten. Bu da eşittir 3 üssü 7. Demek ki alanı neymiş arkadaşlar? 3 üssü 7'ymiş. Bunu artık biliyorsun. Ondan sonra geliyorsun arkadaşlar. Evet. <clears throat> Ne dedik şimdi? Burada gerekli işlemi yaptıktan sonra alanı bulduk. Tamam. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi geldik. Bir küçük dikdörtgenin alanını bulmamız gerekiyor değil mi? Yani şunun alanını peki nasıl bulacağız? Total alan, bakın total alanı 9'a böleceğim değil mi arkadaşlar? Yani şöyle yazalım. Dikdörtgen 1 Dikdörtgenin alanı diyelim arkadaşlar. Dikdörtgenin şöyle yazıyorum. Alanı eşittir. Bakın arkadaşlar total alan kaçtı? 3 üssü 7 idi. Bölü bakın arkadaşlar ne? 9. Çünkü 9 tane var ya. Ben de 9'a böleceğim tabii ki. Bu da eşittir. 3 üssü 7 bölü 3'ün ikinci kuvveti. Yani yukarıya zaten çıkacağını biliyorsun. Bu da bana 3 üssü 5'i verecek. Değil mi arkadaşlar? Yani burada da sen direkt olarak her bir dikdörtgenin alanını bulmuş oluyorsun. Şimdi geldim arkadaşım 7. soruya. 7. soruda sevgili arkadaşlar hemen diyor ki Şerife bir kenar uzunluğu, bakın arkadaşlar bir kenar uzunluğu kök 8. Bakın buraya çok dikkat etmeniz lazım. Burada çünkü sıkıntıya girmemek açısından. Bir kenar uzunluğu bakın arkadaşlar kök 8 olan kare şeklindeki eş yapboz parçalarını kullanarak dikdörtgen şeklinde büyük bir resim oluşturacaktır. Elinde 12 adet kare parçanın tamamını aralarında boşluk kalmayacak şekilde ve parçalar üst üste gelmeyecek şekilde birleştirerek resmi tamamlamıştır. Dikdörtgenin oluşturduğu dikdörtgenin kısa kenarı 6 kök 2'ymiş. Buna göre uzun kenarı bize soruyor. Şimdi bakın burada dikkat edeceğiniz en önemli şey nedir arkadaşlar? İlk önce gelip diyeceğim ki bir kenar uzunluğu kök 8'miş. Peki şöyle diyelim bakın arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu şöyle diyelim eşittir kök 8. Peki kök 8 nedir arkadaşlar? Şöyle yazar mıyım? 4 çarpı 2 diye yazar mıyım? Yazarım. Bu 4'ü dışarı çıkartırsam burası da 2 kök 2 midir? Evet. Demek ki bakın bir kenar uzunluğu 2 kök 2'ymiş. Peki burada arkadaşlar şimdi bir kenar uzunluğunu ben görüyor isem burada ne yapmam gerekiyor? Yani dikdörtgen şeklinde büyük bir resim oluşturacakmış ve 12 adet kare kullanacak. O zaman bakın büyük bir dikdörtgenin içinde karenin alanlarını kullanacak değil mi? Peki bu karenin yani küçük karenin alanına gittiğimiz zaman alanı ne olur arkadaşlar? 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 olur mu? Olur. Peki bu da bana neyi verir sevgili arkadaşım? 2 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsam 4 çarpı 2'den 8'i verir mi? Verir. Yani bu küçük karenin alanı 8'miş.
Değil mi? Evet, şimdi peki ben bu 8'i görüyorum. Burada bir sıkıntı yok. Burada arkadaşlar karenin alanını biliyorum ve bakın 12 adet kare parçasının tamamını kullanmış. O zaman 12 adetse 12 ile 8'i çarpıp ben buraya 96 birim kare diyebilir miyim? Tamamının alanı, tamamının alanı diyebilir miyim? Evet, demek ki tamamının alanı 96 birim kare. Peki bu 96 birim kare ama dikdörtgen. Dikdörtgenin alanına gittiğim zaman kısa kenar, kısa kenar şöyle diyelim, artık büyük dikdörtgene gidiyorum. Dikdörtgenin alanı diyelim arkadaşlar. Kısa kenar şöyle eşittir diyeceğim. Çarpı uzun kenar. Bunu da biliyor muyum? Evet, biliyorum. O zaman sonuca gitmek artık benim için çok daha kolay. Şimdi bakın kısa kenarı neymiş arkadaşlar? 6 kök 2'ymiş değil mi? 6 kök 2 çarpı uzun kenarı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Ben buna ne diyeyim? Mesela A diyeyim değil mi arkadaşlar? A diyelim. Eşittir. Dikdörtgenin tamamının alanını bulmuştuk biraz önce. Neydi? 96 idi. Eşittir 96 diyorum. O zaman ben buradan 96 bölü, bakın A eşittir 96 bölü 6 kök 2 dersem sonuca çok rahat bir şekilde gidebilirim. Peki arkadaşlar 96 bölü 6 kök 2. Peki 96 ile 6'yı sadeleştirebilir miyim? Tabii ki sadeleştirebilirim. Şöyle diyelim. A eşittir. Nedir arkadaşlar? 1, 6 yani 16. 6 ile sadeleştirdiğimizde 16 bölü kök 2 kaldı. Peki burada da ne yapacağım arkadaşlar? Kök 2 ile paydasını tekrar çarpacağım. Bu da eşittir. Ne oldu? 16 kök 2 bölü 2 haline dönüştü. Bunlar sadeleşti. Burada 8 kaldı. Demek ki arkadaşlar uzun kenar eşittir 8 kök 2 kaldı. Şöyle burası karışmasın. Evet. Demek ki arkadaşlar uzun kenarda 8 kök 2 kaldı. Matematik sorularında anlamadığınız yerler olursa tabii ki sorabilirsiniz. Hiç çekinmenize gerek yok arkadaşlar. Ücretsiz ders tanımı için başvuru yapabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan açıklama kısmına bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın ve mutlaka abone olun diyorum. Bye.